Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Arkadaşlar bugün sizlere şöyle güzel bir kuzu figür göstereceğim. Ben bununla hem toka yaptım, çıt çıt toka, hem de şöyle göstereyim. Güzel bir bebek takımı süslemesinde kullandım. Şöyle bakın bu yeleği. Bunları da videolarını hazırlıyorum. Bunları da paylaşacağım. Bakın bu da ayaklı zıbını. Şöyle güzel bir takım oldu. Şöyle bir de beyazını yaptım. Evet. Dilerseniz bu şekilde örgülerinizi de süsleyebilirsiniz. Dilerseniz de böyle tokada yapabilirsiniz. Ben tokayı yaparken arkadaşlar 2 numara tığ kullandım. Biraz daha küçük oldu. Bunda da 3 numara tığ kullandım. Biraz daha büyük oldu. Yalnız iplerimizi tüylenmeyen ip olarak seçersek, koton ipleri, pamuksuz ipleri kullanırsak daha güzel olur. Şimdi dilerseniz videomuza başlayalım. Ben tokada bu renkleri tercih ettim. Bunu da böyle daha saç rengini değiştirerek başka yaptım. Siz istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu 3 numara tığ ile yapacağım. İlk önce sihirli halka yapıyorum. Sihirli halka için şöyle arkadaşlar şu şekilde ipimi katlıyorum. İpin içinden ilmek alıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Tığıma doladım ve şöyle trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 1, 2, 3, 4, 5, şöyle ipi biraz çekelim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zincirle beraber 13 tane trabzan tamamlamış oldum. Şimdi buradaki zincire arasına batarak birleştiriyorum. Üstüne almadan kaydırma tekniğiyle kapattım. Şimdi şuraya 1, 2, 3 zincir çektim. Şu ipin de ucunu çekerek ortayı toplayalım. Şöyle.
Evet. Şimdi tekrar bu zincir tepesine batmış olduğum yere bir tane daha batıyorum. Trabzan yaptım. Şimdi bu zincirle beraber iki tane aynı yere batmış oldum. Bir yandaki trabzan tepesine batıyorum. 1, 2. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2. Her trabzan tepesinin üstündeki boşluğa ikişer tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Toplamda 26 tane trabzanım olacak. Çok pratik arkadaşlar. Hem örmesi zevkli hem de dilediğiniz örgülerinizi de süsleyebilirsiniz. Dilerseniz battaniye örebilirsiniz. Renk renk kare kare örüp bunları da ortalarına dikebilirsiniz arkadaşlar. O da çok güzel olur. Başka bir örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Hırkalarda, kazaklarda, pantolonlarda, bütün bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle sonuncu trabzan tepesine de yaptım. Şimdi buradaki zincire batıyorum. Şöyle üstüne almadan bunu buraya birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Evet. Küçük makasımı da kızım almış. Nereye koymuşsa bulamadım. Şimdi şöyle kuzunun kafasını yapmış olduk. Şimdi kulaklarını yapacağız arkadaşlar. İki tane kulak yapacağız. Bir tanesini ben şimdi sizlerle yapacağım. Bir tanesini de kamerayı kapatarak yapacağım. Şimdi şöyle tekrar sihirli halka yapıyorum. Şu şekilde içinden ilmeğimi alıyorum. Üstüne almadan 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, şöyle ipi çekelim. 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar ilk sık iğne yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. Şuradan da sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın şuraya. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Şöyle üstüne almadan birleştirdim. Şimdi bir tane zincir çektim.
1 2. Tekrar bir yandakine geçiyorum. 1 2. Yani 2 4. Bir yandakine geçiyorum. 5 6 7 8 9 10. Sonuncu boşluğa battım. 11 12. Şimdi ilk yaptığım sık iğneye batıyorum arkadaşlar. Şöyle üstüne almadan birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buraya bir tane yapıyorum. Battığım yere bir tane daha batarak bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bir yandakine batıyorum. 1 2. Bir yandakine batıyorum. Bir tane. Bir sonrakine batıyorum. 1 2. Bir yandakine batıyorum. Bir tane. Bir sonrakine batıyorum. 1 2. Şimdi böyle 18 tane sık iğne olacak arkadaşlar. Tekrar buraya bir tane. Buraya da iki tane. Tekrar şöyle birleştiriyorum üstüne almadan. Şu şekilde. Evet. Kulağın bir tanesi de hazır. Şimdi ben bir tane daha yapayım arkadaşlar. Birleştirmeyi ve diğer işlemlerini göstereyim. Şimdi kulakları da tamamlamış oldum. Şöyle şimdi ne yapıyoruz? Bunu şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Yalnız tam ikiye katlamıyoruz. Hafif şöyle kaydırarak şu şekilde. Hatta şu başlama yeri, bitirme yeri var ya, oradan alıyorum ben. Şu şekilde iğnemi geçiriyorum. Düğüm atmamışım. Şöyle iğnemi geçiriyorum arkadaşlar.
Bakın biraz şöyle geride kalacak şekilde katladım. Şöyle göstereyim. Evet. Bunu da alıyorum. Şu şekilde elimle bir düzeltiyorum. Şu kenara şöyle üstüne gelmeyecek şekilde şu diğer sıranın başlama yerine hafif oturtarak dikmeye başlıyorum. Önce şuradan tekrar bir birleştiriyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi iğnemi arkaya geçiriyorum. Bakın kulağın birini dikmiş oldum. Şimdi şu aralardan iğnemi geçirerek şu şekilde diğer tarafa doğru götürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuraya kadar getireceğim. Evet. Şimdi 7 buradan iğnemi geçirdim 7.'den. Hatta 8.'yi arkadaşlar şöyle getirelim. Ortada 7 tane boş kaldı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. burası. 8.'ye battım. Aynı şekilde bunu da katlıyorum. Bunu da şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu taraftaki arkada olacak şekilde, çünkü şöyle olacak kulak. Tekrar şöyle iğnemi geçiriyorum. Tekrar aynı yerden şöyle orantısına da dikkat edelim dikerken.
Şöyle bunu da şuraya batıp tekrar bir iki tane aradan geçiriyorum. Şöyle. Kafa kısmı tamam arkadaşlar. Şimdi saçlarını yapacağız. Saçları içinde şöyle vizon rengi koyu kahve, pardon açık kahve kullandım. Şöyle şimdi şu aradan bakın burada iki kat var. İki katın ön taraftakine batıyorum. Şu şekilde. İpimi aldım. Bunu buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir yandakine batıyorum. Tek katına bakın bu öndekilere batıyorum. İpimi de arada şöyle götürerek 1, 2, 3, 4. Bir sonrakine batıyorum. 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 Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane pipirik oldu. Şöyle görüntüyü düzeltelim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane pipiriğimiz oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bakın burada bir tane kalmıştı. Şöyle göstereyim. Burada bir tane batmam gereken yer kalmıştı. Burayı çevirdim. Ve ikisine birden batarak Sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar burada diğer sırayı yaparken tek katına yapmıştık. Ön taraftakileri, burası kalmıştı. Şimdi de bu taraftan diğer kata yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunu da ipim şurada tığımdan ayrılmış. Evet. Yaptıktan sonra şuraya da bir tane sık iğne yapıyorum ve birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet, saçlarını da yapmış oldum. Şimdi gözlerin yerlerini ayarlamak için şuradan arkadaşlar bakın şuradan şöyle hafif yukarıya bakın. Tam yana alıp bir yukarıya kaydırıyorum. Şuradan iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde iğnemi tuttum. İki defa doladım. Aynı yere değil, şöyle bir hafif yanına batıyorum. Şu şekilde. Şimdi diğer tarafa da aynı şekilde yapıyorum. Tam karşısına gelecek şekilde batıyorum. İğneme iki defa doladım. Evet, bakın arkadaşlar. Şimdi tam ortadan iğnemi geçiriyorum. Şöyle düz olacak şekilde ipimi şöyle tutuyorum. Nereye denk geliyor? Şuraya denk geliyor. Tekrar ortadan geçirdim. Bir defa daha aynı yerden geçirdim. Şu aradan da geçiriyorum.
Evet arkadaşlar, bakın kuzumuz oldu. Bunu da size göstereyim arkadaşlar. Eğer toka yapmak isterseniz de şöyle bakın. Şu kaplama yerinin videosu var. Paylaştım onu arkadaşlar. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına da koyacağım. Şu kısmının. Sonra da şuraya silikon sıkarak üstüne de bunu koyarak yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 2 numara tığ ile yapınca bu şekilde küçük oluyor. 3 numara yapınca biraz daha büyük oluyor. Bunları örgülerde kullanıyorum. Küçük olanları da tokalarda kullanıyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu arada bunları da sosyal medyada satıyorum arkadaşlar. Evet. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.